Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada hileli de paket açacağız. 12'li yumurta falan. Hileli ama.
They say she's too wrapped up in herself.
Bu şu an hileli değil.
Hashtag haters.
Hemen başlayalım. Çift hesaplaşma oynayacağız yine. Şöyle sesini kısayım. Evet, başlıyoruz. Ya benim yanıma vere vere bu salağı mı verdiniz?
Follow me? Time for a detox.
Hemen şöyle yüklerimizi alalım. Ne bunları almazsak olmaz. Şöyle. Şu an 3 tane yükümüz var. Ben bunu da alalım.
By me.
Aa, bir kişi beni izliyor. Hayır hayır hayır. Hayır Edgar ya. Edgar'a hiçbir şey yapılmıyor ki ya. Beşinci olduk. Edgar'a hiçbir şey yapılmıyor ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Benim karşıma Edgar vermeyin ya.
Hashtag haters.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yine 3 el yapacağız. Bir el gitti.
I'm only here for the trophies.
Şimdi 2 elimiz kaldı. Bunu da sayarsak. <clears throat> Aha.
Time for a detox.
Aa, aa! Ölme. Ölme. Var ya seni ahbudilerim ha. <gasps> Kazandım. Aldım. Var ya o kadar rahatladım ki. Ya yanlışlıkla.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tekrar özel gücümüzü kullanmak için az kalmış. Oha! Hadi! Hadi! Hadi lan. Şunları bir ahbudileyelim. Gelsin ahbudiler. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık, altın yolla. Leon, Spike, Sandy çıkardık. Arkadaşlar bu arada birinci olursak ilk defa birinci olmuş olacağız. Var ya gel sen ahbudileyeceğim. Çapuç! Çapuç!
Lan! Sakın sakın bak. Yes! Birinciyiz! İlk defa birinci olduk arkadaşlar videoda. Hiç ölmemişim, 3 kişi öldürmüşüm. Ya hiçbir şey vermedi ki. Sonuncu elimize geçelim arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız yine dediğim gibi isterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Ama videolarım izlenmeye başlayınca abone 10 like'la öyle Brawl Stars videosu çekeceğiz.
I'm only here for the trophies. Try my new perfume.
Ya Niça'yı niye verdiniz ya? Adını bile yanlış söylüyorum. Bunu kim aldı ya? Niça diyorum ben. Söyleyemiyorum adını. Söyleyemediğim kişinin adını bana veriyor. Ana çukulus. Ya bu da bok. <laughs> Ulan Niça, ulan Niça, ulan Niça. Ulan galiba. Ha. Arkadaşlar bazen savaş topu da atabiliriz. Ama ben bu oyunda çok güzel oynuyorum. Ha. Ay ay! Hesaplaşma. Hesaplaşalım bari. Ama ne soni? Öldür! Yes! Yine birinciyiz! Oo.
Time to update my blog.
Oy.
They say she's wrapped up in herself.
Hadi bir el daha atalım.
Hashtag haters.
Son el niye mi? Görev var, tamamlamamız lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Sizin için bir el daha attım. Atacağım. Ya Edgar var. Hep birinci olamayız. İki tane hem de. Aa, sıçtık.
They say she's too wrapped up in herself.
Sıçtık.
Buy some zombie.
Edgar varsa olayın içinde yani çok kötü. Adam her vurduğunda zaten can alıyor. Bir de hiper şarj taktın mı da ölümsüz oluyor adam. Yani akbu dilemek çok zor bu adamı. Şunları da alalım. Şu ana kadar 4 yükümüz oldu. Dışarıdakilerle konuşup
Buy some zombie. By me.
Aa, Edgar'ı öldürdük. Edgar'ı öldürdük. Kari'yi öldürdük. Kari, Kari, Edgar, Kari, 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 Edgar, Kari boklu. Kari, Edgar.
Öleceğim. Bata. Ya Dynamike ağzına sıçayım ben senin ya. Adam yükümüzü alıyor ya. Bak yükümü bile alıyor. Yükümü aldı ya.
Breathe.
Yükümü aldı. Benim yükümü bile alamazsın. Sakın. Benim yükümü alamazsın. Ananı. Daldığımız kişi öldü. Öldü. Adamlar sıkıştırıyor. Ama neyse yine de üçüncü olduk. İyi oynadık ama ilk yaptığımız el çok kötüydü.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Beşinci olduk çünkü ya bak. 200 gelmiştir buradan. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.